Oluşturulmuş bir siparişi iptal etmek için siparişi birkaç farklı yerden görebiliriz. Örneğin müşteri arama sayfasından müşterimizin adını yazarak Özhan Küçük diyelim. Çift tıkladığımızda müşterinin sayfasına gideriz. Burada bakın siparişler gözüküyor. Örneğin bir sipariş seçelim. Yukarıda sipariş işlemlerinden siparişi iptal et dediğimizde siparişimiz iptal edilecektir. Bizden bir açıklama ister. İster hazırlardan ister kendimiz yazarak bir açıklama seçeriz ve kaydet deriz. Bakın sipariş iptal edildi. Ya da yine siparişlere gidebiliriz. Siparişlerde istediğimiz siparişi görüp örneğin şu siparişi seçtiğimizde hem şu yanındaki ok işaretinden sipariş işlemlerini görebiliriz. Bakın tıkladığımızda bir bölüm gelecek. Hem de yukarıda sipariş işlemlerinden, şurada işlemlerden yine siparişi iptal et seçip uygula dediğimizde siparişimizi burada da silebiliriz. Bizden bir iptal sebebi istiyor. Buraya bir açıklama yazarız ve uygula dediğimizde siparişimiz iptal edilmiş olacaktır.